Süper Karınca'dan herkese merhaba arkadaşlar, ben Ali. Bugün Huawei lansmanındayız ve Ascend Mate 7'den sonra şimdi de Ascend G7 telefonu sizlere aktaracağım. Ürün aslında en çok değinilmesi gereken fiyatı ve fiyatının yanında metal kasası. Metalik değil, metal arkadaşlar. Bu çok önemli bir detay. Cihaz yekpare nano bir ölçüm ile yapılmış, tek sayfa, tek kapak bir metal gövdeye sahip. Bundan dolayı inanılmaz derecede bir sağlamlık hissi var arkadaşlar. Gerçekten elinize aldığınızda verdiğiniz fiyat ile birlikte gerçekten muhteşem bir telefonu elinize almış hissedebiliyorsunuz. Cihazın bu arada fiyatı 999 TL olacak ve bugün bize basın lansmanı yaptıktan sonra cihaz satışa çıkacak arkadaşlar. Bilginiz olsun. Huawei'nin genel özelliklerine baktığımızda 4 çekirdekli 1.2 GHz'lik 64 bit işlemcisi olduğu söylendi bize. Biz bunu zaten biliyorduk fakat burada deneyimleme alanında deneyimleme test yaptığımızda şunu gördük. Gerçekten 1.2 GHz'in çok da bir önemi yok. Çünkü burada 64 bitlik bir işlemcisi ve performans ve aynı zamanda bataryaya olumlu yönde katkı yapması gerçekten bizim için çok daha önemli. Bundan dolayı aslında 999 liraya verdiğimiz fiyat ile birlikte bize gelecek Android 5.0 Lollipop ile birlikte 64 bitin kullanılması çok daha büyük avantajları sağlayacaktır. Bu arada sizin tasarım açısından birçok detaylara sahip. Bakın burada mesela numaratör açısından. Hemen şöyle indirelim. Bunda da aynı şekilde Ascend Mate 7'de kullanılan Emotion 3.0 arayüzü bulunuyor. Bunda da tekel arayüzler falan hepsi birçok şekilde mevcut. Hemen şu şekilde kaldıralım. Ayarlardan hemen telefon hakkında bakalım. 4 çekirdekli 1.2 GHz işlemcisi, 2 GB RAM'e sahip. 16 GB'lık dahili hafızası var. Ekranı HD bir ekran. Ekran parlaklığına ve görüntü açısına baktığımızda gerçekten çok güzel. Emotion UI arayüzü olduğunu belirtiyor. Hemen buradan ana menüye döndüğümüzde şöyle aynı şekilde yine Ascend Mate'de de aynı arayüzü kullandıkları için hiçbir şekilde bir menü yok. Bütün her şey ana ekranda düzenlenmiş şekilde. Yani siz bir arayüzü, bir uygulama yüklediğinizde bu şekilde uygulamalar listeleniyor. Atıyorum buradan müziğe giriyorsunuz. Bu arada hemen bir müzik açalım sizler için. Şu an çok sesli bir ortamda olmamıza rağmen gerçekten yüksek bir ses çıkıyor.
Tam aradan
Burada mesela başka detaylarını hemen durdurup devam etmemiz gerekirse ilk önce size bir kamera detaylarından da birazcık bahsedelim. Şu anda gördüğünüz üzere şöyle bir resim çekeyim. Evet, şu anda çektiğim bir kamera gerçekten kaliteli. İsterseniz hemen bir de bir arka kameradan da bir resim çekelim. Şu şekilde nereye çekebiliriz? Şöyle ışıkları, evet, Huawei'yi bir çekelim.
yukarıya
Evet. Şu anda resmi çektik. Şu anda gördüğünüz gibi Huawei logosu gerçekten resim olarak kaliteli. Bunu birçok kişiyle görüştük buradan zaten basınla ile ilgili. Cihaz gerçekten çok güzel. 999 TL, 2 GB RAM, 13 megapiksellik kamerası, 5 megapiksellik harika bir ön kamerası, 165 gramlık ağırlığı, 5.5 inçlik ekranı, kaliteli bir ekranı, 2 GB RAM olduğu, 3000 mAh'lik bir bataryaya sahip olduğu. Zaten bataryası inanılmaz derecede arkadaşlar. Bu Ascend Mate 7'de 4100 mAh'di. Fakat Ascend G7'de 3000 mAh. Fakat bu da gerçekten çok güzel. HD bir ekran çözünürlüğü olduğunu söylemiştik. Ekran gerçekten kaliteli. Bunu tabii test masamıza geldiğinde, elimize geldiğinde sizlere tabii o zaman çok daha detaylı bir şekilde anlatırım. Fakat şimdilik bizden bu kadar. Süper Karınca'dan sevgilerimle, saygılarımla.